Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gates of Olympus'tayız. Dedemizi ziyarete geldik. on K'lık büyükleme yaptık. Arkadaşlar bugün farklı bir taktik deneyeceğiz. Spin'e girmeye çalışacağız birazcık. yedi K'ya kadar falan. Ondan sonra satın almamıza başlayacağız. Bakalım dede bizi spin'e sokacak mı? Yapar mı o güzelliği bize? Arka arkaya pat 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 diye. Ona güveniyoruz. Ben güzeldi aslında orası. Arka arkaya iki tane şak şak diye bir atarsam dede burada. Bir çarpan. iki yüz yirmi beş katına çarpan da güzel olurdu. Sağdan. Çarpan at bari. Bomboş geçip gidecek herhalde dede. beş yüz katı. beş katı. Kaldır kollarını bari. yedi yüz doksan beş katı oldu. Dede bir tane atar mısın? otuz K'dan dede. Dede otuz K'dan bir tane skater'ın var mı bura? Var işte bu otuz K'dan. otuz K'dan oyuna soktun biz dede. Çok güzelsin sen be. Çok güzelsin. otuz K'dan gönder gelsin. Gönder gelsin. Haydi bakalım. Morlarla devam. Kupaları atıp bir tane daha çarpan istiyoruz. Dede yüzüklerle sarılarla beraber bir çarpan daha. Yetmez dede iki çarpan. Sarıları atarsın bura sen. bin yedi yüz yetmiş beş katı dede, kaldır kollarını bir kere daha. bin sekiz yüz otuz katı oldu. Kolları istiyoruz bir daha ama yok. on iki K. on iki K'yı buradan aldık arkadaşlar. Çok çok güzel oldu dede. Devam et. Kaldır kollarını dede. Dede bomboş geçirme. Boş geçirmeyi bırak. Kaldır kollarını. Her seferinde kaldır. Kum saatleri olursa güzel olur. İşte bu kadar dede. İşte bu kadar. Kasamızı katla katla gönder bizi. K'da buradan yirmi sekiz K.
Yeşiller. Dede dokuz spinim var. Daha dolu dolu geçebilirsin. Dolu dolu geçebilirsin. Kaldırdın kollarını ama patlaman yok. Kupaların var mı? At şu kupalarını. otuz K yaptın kasayı dede. Çok çok güzel oldu. üç spinin kaldı. Devamında var mı bir şeylerin? Hadi dede. Yaparsın sen. Kum saatleri, yüzükler. Son spinde de bir komboyu hak etmedik mi yani? Yeşillerle devam eder misin burada? Ettin. Çok güzel. Şimdi arkasına ne vereceksin? Çarpanını attın. <clears throat> otuz altı K. İşte bu kadar ya dede. İşte bu kadar. Kasamız kırk beş K arkadaşlar. Biraz daha şansımı deneyeceğim. İnşallah dede devam edecek. Bak buradan da yeşillerle sarılarla devam edersen yaparsın bir güzellik daha. Bir güzellik daha bekliyoruz senden. Yaparsın dede o güzelliği sen. Senden bekliyoruz o güzelliği. Haydi bakayım elli K dedik. Kupalarla çarpanı gönder. iki oldu. Daha deminkinin aynısı. üç oldu dede. elli K. Dede dördüncüyü de gönder. Yüzüklerden sonra. Gönderdi mi dördüncüyü? Dede dördüncüyü de gönderebilseydin çok güzel olurdu orada. <clears throat> Gene iki oldu dede. Dede gene bak morlar var arkasında bunun. Morlar da gelir. Dede sen de iki taneyi gönder artık. Bekliyoruz dede. Haydi bakayım. Arkadaşlar kasamı otuz K'ya sabitleyeceğim. Geri kalanıyla devam edeceğim. Dede bak çarpan atmadın hiç. Bizi spine soktun ama çarpanı atmadın hiç. Bak bin dört yüz katı dede. Kollarını bir kaldırsan, bir yüksek çarpan atsan burada çıldırırız. bin yedi yüz yetmiş beş kat oldu dede. Hiç kollarını kaldırmadın hiç. İki tane daha aynı şekil atar mısın arka arkaya? Beklemiyor değiliz. Beklemiyor değiliz. Morlar var burada. Arkası yeşil. Sen de skater atarsan çok çok bu saatleri gelir mi? Bir de elli binden sok bizi spine dede.
Yapar mısın bu güzelliği bize? üç. Belki orada bir patlama olsa bir komboya vermiyorsun. Bak buralarda çarpan atayım. Burada at dede çarpanı, bak üç yüz doksan katı. Arkadaşlar şöyle dediğim gibi otuz K'ya sabitleyeceğim. Oyunda son oyunumuz olsun. Çok güzel oldu işte bu kadar dede. Saçlara bak. Sonunda tutabildin çarpanı. Peki. Yüzüklerle, morlarla devamında bir şeyi. sekiz çarpanım var dede. Bir de spinin var. Geçebilirsin. Kum saati kupalar bak seni bekliyor orada. Kum saati kupa seni bekliyor. Arkasından kollarını kaldır. Dede kollarını kaldır. Bak seksen bir katı oldu. yüz altmış beş katı kaldır o kollarını artık. Yap mavileri. Morlar var arkasında. Tekte bırakma. on çarpan çok güzel oldu. Kupalar mupalar bir şeyler daha yap bura. Devam et dede bura patlamaya. doksan iki katı otuz altı çarpan. iki spinim var dede. Dolu dolu geçebilirsin. Bak otuz altı çarpanımız var. Kaldırdım kolu ama patlama yok. Burada dede. Güzelsin. Devamında ne vereceksin? Yeşiller var mı? Yok. Güzelsin dede. kırk bir K. Dede sen mükemmel bir detaysın ya. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.